Asırdı diye.
Johnny Montana ananızın amına abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim Johnny Montana. <laughs> Eyvallah abi, sağ ol. Ananızın amının da ikinci ayı olmuş. Tebrik ederiz ananızın amı. Çok sağ ol. Cheddar o cheddar.
Birine orospu çocuğu derseniz hakaret davası yersiniz. Ama birine senin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum derseniz bu sizin düşünceniz olduğu için anayasal
Sayın Cumhurbaşkanım. Senin düzeltemeyeceğim şey...
Herkese yok artık dedirten bir şanssızlık öyküsü var sırada.
Olabilir.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Adam lamba lamba lamba.
Ayakta kalan son oyun.
Oha!
Titriyecekler.
Ananın amı titreyecek. Yeter artık ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Baba HP Sage.
Spike shower, spike shower.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Side, side, side.
Ben sana smoke atacağım gerektiğinde.
Boş flash.
Viper Sky
Can I rest? Yeah, I'll rest.
One behind us.
One more close. Maybe one.
Ananı sikeyim, yeter artık senin ya. Zebani orospu çocuğu kılıklı piç.
There's alarm bot on man.
I hold, I hold.
Çekilin yolumdan.
Aa, bu çocuk delirtecek beni şimdi. Bu vuruş.
Both low, both low.
Bu çocuğun peek'inin anasını sikeyim ben. Mükemmel oyun. Sen?
Nothing on hookah.
Ya ama siktir git kanka ya. Aa, Allah aşkına bu ne ya? Double'a bak ama. 3 tane, 3 tane, 3 tane. Allah'ım elime bir sihirli değnek ver, bu orospu çocuklarını yok edeyim böyle bir anda ya. Bak burası, şurada bir pozisyon var chat. Eğiminizi ise mutlaka geçin buraya, tamam mı? Buradan bir tane kill alıyorsunuz, geri dönüyorsunuz. Bak eğimi iyi olanlar için veli nimet taktiği size. İzle. Gelmedi sağdan kimse ama. İşte sağdan gelirse olması lazım da. Anladın mı? Eğimi kötü olanlar geçmesin. Amına koyayım, içinden geçmediyse beni siksinler ya. Para ver amına koyayım.
PT. Arkana dikkat et Sage. Bak. Oradan bana bakar mısın buraya?
Gibi biliyorum.
Dikkat dikkat.
Yeter be.
Orta gittim ya.
Minus 100, nice.
Ayakta kalan son
Berkan abi.
If arrow coming, can you kill the arrow? Omen? No need smoke bro. No need smoke. Nope. I'm gonna... Kırmıyor. Delireceğim, oktan kaçmaya çalışıyorum. Allah'ım elime bir sihirli değnek ver, bu orospu çocuklarını yok edeyim böyle bir anda ya.
Heaven operator.
Take up Heaven.
Gidiyor solunda, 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 solunda. Önünde oğlum, sağında lan. Önünde, baktım sağ sola gidiyor.
Önümde diyorum amına koydum. Önümde duvar var amına koyayım, duvar. Kafanı sikeyim senin ya.
Ha? Bizi burada kafese mi tıktıracaksın lan sen maymun gibi? Ha? Gibi ha? Benim de görmem gereken şeyler var bu hayatta. Mesela başka bir cumhurbaşkanı.
Işınlayıcı hazır.
Take Heaven.
Spike ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Heaven. Good job, bro.
After you defuse it.
Duvar attı.
Geçti Berkan sağ. İşte. Helal.
Kero da olacak.
Burada burada kur kur kur. Let's go.
Zoning B.
Spike ortada düştü.
A clear, A clear.
I get double now.
The other guy was C long. Very far. A long, sorry.
Bir düşman kaldı.
A long.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.